Bugün çok yaşlı bir emektarın, yani şuradaki plastik sapından anlayacağınız gibi renginden hem çok yaşlı hem de gayet yorgun, bana bitik bir durumda, yarısı sökülü bir kısmının da parçaları kaybolmuş vaziyette gelen makinenin kayıp parçalarını ürettik. Murat Tepe Usta'nın çelik profesyonel başlıklarıyla modifiye ettik. Benim dört bin yüz kırk namlu çeliğinden yapmış olduğum yine yüzük. Şimdi stoperi aktifleştirdik. Son kapatma mili arızalıydı. Bunu meçe çevirdik. Yine meçe dönmekle birlikte şimşekte ufak tefek kendime ait bazı ölçü farklılıkları var. Bakalım şöyle tek elle sabit olmayan makinede, bu makine sanıyorum kırk yaşın üzerinde. Kolu sonuna kadar vurduk. Muazzam bir ön kesme yaptık. Sonra kolu yine sonuna kadar vurduk. Ara kesme yaptık. Şuradan da gördüğünüz gibi kolu yine sonuna kadar vurduk. Şimdi fişeğimizi buradan çıkarttık. Nasıl? Herhangi bir gizlediğim, kapattığım yeri yok. Bir ezilme, kırılma, olumsuzluk görebiliyor musunuz? Yani bunu şimdi radyosa da ayarlarım. Meçin baskı miline çevirdim. E, meçe yakın bir kapatma yaptırabilirim ama ütüleme istasyonum var. Şunları da görmeniz için ütüledim. Bu da makinenin ince ayarlarındaki ilk, ikinci, üçüncü, dördüncü, artık bu da o şekilde ütülendiği zaman oluyor. Hani stoper yok, gerekli gereksiz. Ya arkadaşlar, şu alemin içi o kadar boş teneke dolu ki adamın kapsül değiştiğini görmedim kaç senedir. Fişek dolumu üstüne, makine üstüne herif yorum yapıyor. Bu tür kişilere bizim karnımız tok, bizim ne bir ticari amacımız var, ne de bir beklentimiz var, ne de kanalımızdan bir beklentimiz var. Yani izlenmiş, izlenmemiş şey değil. Şuradan on binlerce avcılar yetişti. Avcıların mağduriyeti bitti. Bilahare bunları da ütüleyip resimde videonun sonuna ekleyeceğim. Bu kadar yaşlı bir makine gördüğünüz kondisyona, performansa ulaştı. Grup ailemize hayırlı olsun. Bugünkü videoya her zamankinden biraz farklı girdik. Her zaman hızlı resimlerle girerdik. Ancak gerek kendi makinesi için sırasını bekleyen ya da yaparız dediğim arkadaşlar ya da işte takip ederek kendi bir şeyler yapmak isteyenlerin merakla takip ettiği bu modifiye videolarından bir hurdadan bir efsane daha doğdu. Makinenin önceki halini maalesef sizlerle paylaşamıyorum. Çünkü kaba kuvvetle bayağı bir zorlanmış, tamamen mahvolmuş, bir kısım parçaları kayıp, bir kısmı tamamen bozulmuş bir vaziyetle bana geldi. Resim alma gereği bile duymamıştım.
Gördüğünüz duruma geldi. Eksik parçaları tamamlandı. Yenisi üretildi ve o hurdadan bu efsane doğdu. Çalışma videosunu, performansını izlediniz. Yapılan işlemleri sırasıyla aşağı yukarı açıklamaya çalıştım. Bu arada e, YouTube kanalımızda özellikle yani belli bir kitle var ki bunlar bizi sevenlerimiz, belli bir kitle var ki vaktinde bizi hiç tanımadığı halde, ne yapmak istediğimizi bilmediği halde ardımızdan atıp tutan, ne bileyim işte yalamalığını yaptığı ya da futbol takımı tutar gibi falanca fişmanca adam, şu usta bu değil bu bilmem ne diyenler, bunlar peşinde döndükleri şahıslar tarafından dolandırılıp kazık yiyince neyin ne olduğunu anladılar. Bizim aramızda hiç mağdur bir tek kişi yoktur. Gördüğünüz gibi izleyicilerimizin yüzde altmış sekiz buçuğu abone olmadan izliyor ki kanalımız bir milyon izlenme sayısını geçmiş durumdadır. Bunların abone olmaya yüzleri yok. Yani biz yine de bir programla bunları görebiliyoruz tabii. Ayrı konu. E, araya adam sokup geri dönmek istiyorlar. Maalesef hiç kimseyi geri kabul etmiyoruz. Kendilerinin dostlukları nasıldır bilemem ama bizim dostluklarımız esnek, oynak, değişken değildir. Görüşmek üzere diyorum. Hepinize kolay gelsin.